Dinle HŞY'den bak ne diyor. Aşk mı arıyoruz yoksa laf mı? Hal mi olacağız yoksa kal mi? Kabil kalinden, Habil halinden Allah'a yakin bulundu. İki aşk bir arada olmaz. Masiva aşkından geçmeden hakiki aşk zuhur etmez. Ay aşkından her gece nurlanırmış. Felek de aşkından hep dönermiş. Aşk ne güzel şeymiş. Her yerde kendini gösterirmiş. Yaşamayanın anlatması bir hiçtir. Kitaptan aşk anlatılmaz. Aşk sevginin en üst mertebesidir. Kalbin özlem içinde yanması, sevdiğine gözyaşı dökmesi, tam dostluk kurması, her an muhabbet etmesi, kul köle olması, onda yok olması, güzelliğinde kendinden geçmesi, ondan ibaret olması her şey yolunda, her şeyi onun yolunda olması. En ileri seviyeye getir aşkını, belli et yönelişinle sevgini. Sana has ilahi bir duygudur bu, sevginin yolu. En uygun zamanda değerlendir ki aşkın olsun dolu. Bizim dergahımız yoksa da gönlümüzde yok değildir ya. Aşkı gözyaşları belli eder ve gözyaşları aşka kefil olur.